Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ege arkadaşlar. Bugün sizlere tripod yapacağım. Kağıttan bir tripod olacak arkadaşlar. Şöyle düzenleyeyim. Ha. Tamam. Bu sefer videom odada geldi. Fazla da bağıramıyorum. Çünkü bağırsam yani biraz uzaktayım. Güzel bağıracağım ama kardeşim uyuyor. O yüzden. Şimdi kağıttan tripod yapacağız. Kamerayı böyle olur. Yakına geleyim azıcık. Tamam. Şimdi tripod için dört tane böyle düz sayfa lazım. Şöyle dümdüz sayfa olacak. Ben dört tane koparayım. iki, üç, dört, tamam. Şimdi elinize bir tane kağıt alın ve şu tarafından başlayın. Şuradan başlayın. Böyle uzun uzun gideceğiz katlayıp. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam aynı hizada olması lazım. Tam aynı tarafa gelecek. Böyle dümdüz tarafa giderse olmaz. Eşit tarafında olacak. Şimdi bunun bir büyüğünüz varsa bant şey yapsın. Ha, öteki malzemeleri saymadım arkadaşlar. Öteki malzemeler bir tane bant, bir kalem, bir tane de makas derken ben bunu açtım. Dur, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, yaptım şöyle. Şimdi bunu ayağınıza alın. Bir büyüğünüz varsa o sizin için tutabilir. Tam ucundan. Şimdi ben bandı bulayım. Hı. Hazır elime geldi. Çok şanslıyım. Şöyle. Makasla keseyim. Tamam. Şöyle güzelce bantlıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, böyle tam, bir dakika. Niye burası böyle kopulmuş? Bir dakika, ben şurayı da bantlayayım. Böyle arkadaşlar üç tane yapıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, ben üç tane yaptım. Yalnız aynı uzunlukta olmaları lazım bunların. Şimdi bakalım. Ee, şöyle ben keseyim azıcık. Altını çiziyorum bununla.
Tamam. Oradan keseceğiz. Bunun kesilecek bir yeri yok. Bunu birazcık uzun yapmışım. Tamam.
Geleceğim mi var?
Evet anne. Öf.
Kapıda falan da mı gelse?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, annem bir şey dedi, ona baktım. İnşallah sesi gelmemiştir. Neyse. Böyle üç tane yapıyoruz. Ondan sonra sonuncu kağıdımızı alıyoruz. Şunu şöyle kenara çekelim. Bunu bir kanaldan görmüştüm. Çok güzel. Teşekkür ederim o kanal. Böyle katladık. Şöyle tırnağına. Şimdi bunu şöyle yapın. Ya makasla ya da böyle kesebilirsiniz. Böyle daha düzgün oluyor. Hadi. Niye olmadı? Olmuyor. O zaman böyle yapacağız. Şurası sulanmış, kötü olmuş. Evet arkadaşlar, böyle ikiye bölünüyor. İstediğiniz birini seçin. Ben bunu seçeceğim. Şimdi bunları alıyoruz. Tam üstüne, dur öyle değil. Şöyle katlıyoruz. Böyle bir şey olacak. Tam bunun arkasını çeviriyoruz. Ve bunu bantlıyoruz. Biraz fazla bant gidiyor ama sıkıntı değil. Bu aldığım bant bile şöyle elli kuruş. Yani hadi. Arkadaşlar intro yapmayı bilen varsa bana bir yazsın. Çok karışık geliyor bana. Intro yapmayı bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazsın.
Ah. Evet, böyle bir şey oluyor. Kalın, sizinki arkadaşlar kalın bir bantsa en az iki kere veya üç kere yapın. Böyleyse üç dört kere yapın. Çünkü bunlar ince oluyor. Yani siz oluncaya kadar bantlayabilirsiniz. Böyle çiş çıkmayacak kadar oluncaya kadar. Ben böyle üç dört kere bantlayayım ben bunu. Nerede? Şöyle videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, böyle çıkmayacak şekilde bantlayalım. Burası açılıyor. Şöyle. Enes Batur. Burayı arkadaşlar kapat, kapatmamız lazım. Ee, burayı e, arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım ben. Burayı kapatacağız. Kapatayım. Ben değişik bir çözüm ürettim buna. Şöyle çalıyorum. Tamam. Enes budur, YouTube budur. Dururum. Hadi kesil. Benim gibi yaparsanız çok iyi olur. Ölçü alın. Evet. Benim gibi ölçü alırsanız çok iyi yaparsınız. Niye olmuyor ya? Ben arkadaşlar güzel yapamıyorum. Siz dediğim gibi bir büyüğümüzden yardım alın. Anne sus. Şöyle bir ölçü daha aldık. Evet, artık bandımızı kesiyorum. Evet, yani anlamayanlar varsa şöyle göstereyim. Burası bantlanacak. Şu tarafı da bantlanacak. Ee, şu üst tarafı var ya arkadaşlar. Şu üst tarafına bir dakika, ben annemin telefonunu getireyim. Evet arkadaşlar, tam telefonunuzu şunun içine koyuyorsunuz. Benimki sığmıyor gerçi, ayarlı yaparsanız onu. Buralarından şey kesebilirsiniz. Ee, yanına yapabilirsiniz. Altlarını şey yapabilirsiniz arkadaşlar bunun. Ben tam tersi yaptım. Altlarını bantlayabilirsiniz, altını üstünü. Bu telefonu böyle yandan geçirebilirsiniz. Böyle bir şey olur yani. Yani bir dakika getireceğim. Şimdi ee, bir tane bunu alıyoruz. Kalem. Tahta kalem olur, fark etmez. Şöyle çiziyoruz. Şöyle bir ekran çizelim.
Şöyle bir ekran çizelim. Altına da Royd yazalım. Royd olsun markası. Şimdi şöyle. Şu tarafını şöyle ve şöyle. Çok basit bir şekilde. Duyduk duymadık demeyin. Çok basit bir şekilde bunu da öne götürüyoruz şu arkadakine. Birazcık dursun. Bastırın arkadaşlar. Böyle bir şekil alacak. Ondan sonra şöyle düz yapalım. Böyle düz olacak. Şöyle bastırın azıcık. Ve tatam. Taktik maktik yok. Bam. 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 Dur. Böyle de olabilir. Esas böyle. Evet. Böyle bir şey. Bu fazla havadan oldu değil mi? Neyse. Siz bunu fazla havadan yapmamak için fazla açmayın. Oğlum dur ya. Şöyle olsun mu? Hı. Evet arkadaşlar, böyle bir tripod yaptım kağıttan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Bir dakika, bir şey demeyi unuttum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hoşça kalın. Atamadım. Gene atamadım. Şimdi.
Telefonu ver.